Labioplasti ameliyatı isteyen hastalarda şikayetleri iyi sorgulamak gerekir. Tek başına estetik bir cerrahi olarak düşünmemek lazım. Bu hastalarda ciddi bir özgüven problemi görüyoruz. Mayo, bikini veya tight gibi dar bir kıyafet giydiklerinde ön taraflarında oluşacak kalabalık görüntüden endişe duyarlar. Lazere, ağdaya gittiklerinde genital bölge lazeri yaptırmaktan çekinirler. Cinsel ilişkide partnerlerinden çekindikleri için loş bir ışık, loş bir ortam isterler. Cinsel ilişkide istedikleri mutluluğu, tatmini yaşayamazlar. Genital bölge hijyenlerinden sürekli rahatsızlık duyarlar. Hiçbir şikayetleri olmasa da sadece estetik amaçlı bir istek de olabilir. Hekim ve hasta karşılıklı müzakerelerle ortak bir düşünce ile labioplasti ameliyatına karar vermelidir.